Herkese merhaba. Güneşe Selam serileriyle başlamıştık. Bugün Güneşe Selam A serisi Surya Namaskar A ile devam ediyoruz. Hadi gelin matlarınızın başına. Ayaklarını yerleştir matın üzerinde birbirine paralel şekilde. Gözlerini kapat. Zemini ayak tabanlarınla hisset. Karın aktif. Çevir avuç içlerini karşıya. Aldığın nefesle uza parmak uçlarından yukarıya. Göğüsle ve tepe noktanla da yukarıya doğru uza. Ver nefes, katlan öne ikiye. Dizler bükülü. Aldığın nefesle açıl yarı yol. Sırtın ve başın arkadaki hayali duvara yaslı olsun. Ver nefes, derince katlan öne ikiye. Ellerinle zemini buluştur. Avuç içlerin yeri iterken sağ ayak geriye, sol ayak geriye. Kuyruk sokumu yukarı doğru uzasın. Topuklarını yere doğru bastırmayı dene. Ellerin güçlüce yeri itsin. Aldığın nefesle gel planke. Ver nefes, diz yere, göğüs çene yere. Ayak yüzeylerini indir yere. Aldığın nefesle açıl kobraya. Omurgayı uzun tutarak gökyüzüne doğru açıl. Göğsünden tak ayak parmaklarını aşağı bakan. Sağ bacak uzasın geride. Getir ellerini arasına. Sol ayağı getir ellerini arasına. Katlan öne ikiye. Al nefes, açıl. Ver nefes, Tadasana. Al nefes, açıl. Ver nefes, derince katlan öne ikiye. Al nefes, yarı yola gel. Ver nefes, eller zemine. Sol ayak geri, sağ ayak geri, aşağı bakan köpek. Al nefes, dizler yere. Göğüs çene yere. Boşalt nefesi burada. Aldığın nefesle açıl kobraya. Ver nefes, tak ayak parmaklarını aşağı bakan. Sol bacağı yükselt geride. Getir ellerin arasına yerleştir. Getir diğer ayağı da katlan öne ikiye. Al nefes, yarı yol açıl. Omurga uzun olsun. Ver nefes, daha derin katlan. Al nefes, Urdhva Hastasana. Ver nefes, kollar iki yanda.
Şimdiye kadar yaptığımız kısım başlangıç seviyesiydi. Şimdi biraz daha ileri seviyeye geçiyoruz. İleri seviyeyi deneyebilirsin ya da şimdiye kadar yaptığımız pratikle aynı şekilde devam edebilirsin. Dikkatin ayak tabanlarına gelsin. Aldığın nefesle açıl. Verdiğin nefesle katlan öne ikiye. Al nefes, yarı yol açıl. Ver nefes, eller zemine. Karın gücünü kullanarak çaturangaya zıpla. Al nefes, yukarı bakan köpek. Urdhva Mukha Svanasana. Ver nefes, aşağı bakan. Ellerin arasına bak, dizlerini bük, karnını kullanarak sıçra öne. Katlan öne ikiye. Al nefes, yarı yol. Ver nefes, daha derin katlan öne ikiye. Al nefes, açıl. Ver nefes, eller iki yanda. Avuç içleri karşıya açık. Sırtın geniş. Aldığın nefesle uza yukarıya kollarla. Verdiğin nefesle derince katlan. Öne ikiye. Al nefes, yarı yol. Kürek kemiklerin geride birbirine yaklaşsın. Ver nefes, eller zemine. Zıpla çaturanga. Aldığın nefesle yukarı bakan köpek. Verdiğin nefesle aşağı bakan. Al nefes, gel öne. Yarı yol açıl. Ver nefes, katlan öne. Al nefes, açıl Urdhvastasana. Ver nefes, eller kalbin önünde. Güneşe Selam A serisini basit ve ileri seviye olarak tamamladık. Umarım bu videoyu da pratiğine eklemiş olursun. Görüşmek üzere.